Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mehtap öğretmeniniz olarak bugün size L G S iki bin yirmi beşte matematik netlerinizi artırabilecek kaynak önerisiyle geldim. Bir önceki videolarımızda L G S Fen Bilimlerine yönelik kaynak önerisinde bulunmuştum. Orada matematik kaynak önerisi isteyen arkadaşlar da vardı. Onlar için bu kaynakları bir araya getirdim. Gelin birlikte bu kaynaklara bakmadan önce bir matematiğe bakış açımızı değiştirelim. Ve sizlere gerçekten sizin yaşlarınızdayken matematikten çok korkan, adeta matematikten nefret eden bir insan olarak bu kaderi nasıl değiştirdiğimi anlatayım. Çünkü arkadaşlar benim canım anneciğimin bir sözü var. Der ki bize, yani çocukken hep bize şunu söylerdi. Çocuklar bakın, yemeğe tadını veren şey tuzdur. Okumaya tadını veren şey ise matematiktir. Matematikteki başarınızı arttırın. Ders çalışın, ona göre gayret gösterin derdi. Biz de elimizden geldiğince matematiğe olan sevgimizi arttırmaya çalışmıştık. Tabii ki de bu böyle matematiğe olan sevgi diye olan bir durum değil. Bunun için birazcık çaba göstermemizde tabii ki de fayda var. Şimdi arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Ben beş, altı ve yedinci sınıfta, sekizde hadi birazcık daha iyiydim. Gerçekten şu üç sınıfta matematikte berbattım. Yani toplama çıkarma yapabiliyorum, bölme çarpma yapabiliyorum ama problem falan çözemiyorum. Bunun temel sebebi de şuydu. Okuldaki matematik öğretmeniyle bir türlü aynı frekansta konuşamıyorduk. Ve kendisiyle anlaşamadığım için ben derste başarılı olamıyordum. Benim böyle bir problemim vardı. Ama zaman içerisinde öğretmenle aynı frekansa girip, aynı konuşma diline girip matematik dersini de sevmeye başladım. Yani e, karşımdaki insanı yargılamak yerine onu anlamaya ve onun kanalına, yani konuşma kanalına, konuşma frekansına dahil olmaya çalıştım. Ve sekizinci sınıfta matematiğe dair kaderimi değiştirmiştim. Bizim zamanımızda liselere giriş sınavı sanırım O K S'ydi. O zaman böyle bir sınava giriyorduk. Ee, sonra arkadaşlar benim aslında matematikteki çığır açtığım nokta lisede oldu. Lisede şöyle bir avantajım vardı ve size şunu anlatayım. Ben lisede yanlışlıkla, yanlış tercih yaparak, böyle o zamanlar kod giriyorduk. Yanlış kod girdiğim için istediğim lise değil de istemediğim bir liseye yerleştim ve orada okumak zorunda kaldım. Ama diyorum ki bu işte her aksilikte bir güzellik çıkıyor. O okulda öyle bir matematik öğretmenine denk geldim ki size anlatamam. Adam matematiği bize şiir gibi anlatıyordu. Nedenlerini veriyordu, soru çözerken basamak basamak gidiyordu, kolay, orta, zor şeklinde sorular çözerdi. Mesela işte üslü ifadeleri anlamadık ya, hoca bize sabırla anlatırdı ve bize de dediği en büyük şey şuydu. Benim size çözdüğüm soruları o gün eve gidin, bir kağıda çözün. Nasıl ben sana anlatıyorsam sen de kendine anlatarak çöz diyordu. Bakın işte benim matematikteki kaderimi değiştiren şey bu oldu. Ben sayısal çıkışlıyım, liseden sayısal çıkışlıyım.
Ve benim matematik başarımın artmasındaki en büyük etmen İhsan öğretmenim ve onun bana verdiği tavsiye doğrultusunda matematik netlerim arttı. Size de vereceğim tavsiye şu: okulda öğrendiğiniz konuları, öğretmeninizin çözdüğü soruları eve gidip arkadaşlar bir de üzerinden siz çözmeye çalışın. Çünkü inanın bana kendi kendinize anlatabiliyorsanız öğreniyorsunuz demektir. Bir arkadaşınıza da anlatıp ona da öğretebiliyorsanız gerçekten siz o konuda iyisiniz demektir. Bu yüzden matematiğe karşı ya ben yapamıyorum, hiçbir zaman da düzelmeyecek bu gibi yargılarda bulunmayın, önünüze set çekmeyin, matematikle barışmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki L G S dediğimiz sınav bir başarı sınavıdır, sıralama sınavıdır, puan sınavı değildir. Matematik ve fen bilimlerinin Türkçenin puan getirisi daha yüksek olduğu için matematikle barışmamız artık gerekiyor. Bu barışmayı da yapabileceğiniz kaynak önerisinde bulunacağım sizlere. Ama onun öncesinde bu tarz içeriklere ulaşmak için, L G S'de fen bilimleri netlerinizi artırabilmek için sayfam olan e, kanalım L G S'deki Fen Hocam YouTube kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ve bir sonraki video içeriğimiz ne olsun yorumlar kısmında belirtirseniz de çok mutlu olurum. Gelin şimdi hep birlikte kaynaklarımıza geçelim. İlk kaynağımız arkadaşlar Ünlüler Karması'nın jet fasiküllerinden başlayacağım. Ben bu Ünlüler Karması'nın jet fasiküllerini tüm derslerde sevdim. Özellikle de ben kendi iki branşım için konuşayım. Fen bilimleri ve matematikte arkadaşlar konuları alt başlıklarına kadar inceliyorlar. Konuları alt başlıklarına kadar incelemeleri bize şu açıdan iyi. Ee, konuda eksik ve açık kısmımız kalmıyor. Eksik ve açık kısmımız kalmadığı için de e, karşımıza çıkabilecek tüm soru tiplerini görüyoruz. Ve bu jet fasiküllerinde şöyle bir avantajı var. Bak, koskoca şu kadar kalınlıktaki bir kitabı taşımak yerine hemen çek abi birinci fasikül. Birinci fasikülün içerisinde al bunu, istediğin yere git, sorunu çöz. Bak çok kolay. Şimdi burada konu anlatımlarını yapıyorlar, tamam mı? Hemen ilk başta şöyle göstereyim size. Konu anlatımlarını yapıyorlar. Ardından hemen alıştırma soruları var. Bu alıştırma soruların ardından da kazanım testi. Kazanım testinden sonra da arkadaşlar yeni nesil geçiş testi bulunuyor. <coughs> Bu yeni nesil geçiş testlerinin ardından tekrardan konu anlatımlarına devam ediyorlar. Bu e, soruların çözümleri de arka kısımda cevapları mevcut oluyor. Fasikül açısından, yani bir konu anlatımlı kitap kullanacaksan eğer jet fasiküller bizim için ideal olur. Yeterli gelir, seni sınava hazırlar. Şimdi matematikte başarılı olabilmemiz için de beş, altı, yedinci sınıftaki konu başlıklarını da bilmemizde tabii ki de fayda var. Şöyle düşünün, bir evin temeli oturmadan üstüne kat çıkarsak evet o katlar çıkılır ama ne kadar sağlam olur orada bir şüphemiz var. Ben sizler için önceki videolarda beş, altı, yedinci sınıfın Fen konularının L G S'ye paralel olan konularını belirlemiştim. Çünkü L G S'de fen bilimlerini yirmide yirmi yapmamız gerekiyor. Ee, bu konu başlıklarını oluşturduğum bir video var. Onu mutlaka izle. Eğer dilerseniz de matematik için de bu öneride bulunacağım. Yani beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıfta hangi konulara çalışıp sekizinci sınıftaki eksiklerini de kapatarak L G S'de matematiği çok iyi bir noktaya taşırsın. Bunlar hakkında bilgi verebilirim. Şimdi bize şurada e, adım adıma adım adım zirveye e, Newton Yayıncılığın kitabında aslında her konu başlığında şöyle küçük küçük bilgiler vermişler bize. Bu açıdan bu kitabı çok sevdim. Mesela çarpanlar ve katlar konusunda bilinmesi gerekenler demiş. Çarpan kavramı, bölünebilme kuralları, asal sayılar, çarpan ağacı, bölme algoritması, ortak kat ve ortak bölenler. Mesela bunların hepsi altıncı sınıf konusu demiş. altıncı sınıfta eğer bu eksiklerin varsa bunu kapat. Öyle çarpanlar ve katlara çalış diyorlar aslında. Dediğim gibi hocam eğer beş, altı ve yedinci sınıfta matematikteki hangi konuları bilmem gerekiyor diyorsan yorumlar kısmında yaz. Ben senin için derleyip toparlayayım, sen de otur çalış, tamam? Matematiği halledelim çünkü. Adım adım zirveye arkadaşlar ben bunu şu noktasını çok seviyorum. Her kazanıma özel bir tane konu özetleri var, tamam mı? Onun ardından yeni nesil sorulara geçişi böyle aşama aşama yapıyorlar. Şimdi sen konuyu mesela öğrendin, tamam mı? Konuyu yukarıda anlatıyorlar kutucuklarda. Hemen altında etkinlikleri bulunuyor. Bu etkinlikler sayesinde okul sınavına hazırlık yapıyorsun. Aynı zamanda da konuyu ne kadar öğrenip öğrenmediğini tespit edebilirsin. Bir de çözüm kontrol sistemi diye Q R'ları var. Bu Q R'ı okuttuğunuz zaman da çözümlere ulaşıyorsunuz. Test kısmına geldiğimizde arkadaşlar testler dört aşamadan oluşuyor. İlk aşamamız pekiştiren, yani kazanım tarzı sorulardan oluşan testler yer alıyor. Daha sonra düşündüren, yani yeni nesile geçiş tarzda birazcık böyle kazanım, biraz yeni nesil tarzda sorular oluşuyor. Daha sonra da beceri temelli test dediğimiz kırmızı bölüme geliyoruz. Burada da tamamıyla yeni nesil sorularla uğraşıyorsunuz. Newton'un da bu kitabı güzel ve bayağı kalın bir kitap. E, tavsiye niteliğinde kullanılabilir. Muba Yayıncılığın matematik kitabında da şöyle bir avantajımız var. Her konunun başlığında yine bunlar da minik konu özetleri vermiş. Altında da etkinlik kısımları var, tamam mı? Ancak bunların şöyle bilgi köşeleri var. Bu bilgi köşelerinde verilen bilgiler doğrultusunda arkadaşlar ve çözümler doğrultusunda size alıştırmalarda verilen soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Yani şu çözümler sayesinde şu aşağıda verilen etkinlikler çok rahat bir şekilde çözülüyor. Bu matematik kitabının da seni işte biraz böyle işlem becerini geliştirmesi açısından başlangıç düzeyi için ideal bir kitap olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Şimdi hocam ben bunları aldım. Bana bir soru bankası önerin derseniz Hız Yayıncılık arkadaşlar, hız yayınları e, sorularını genellikle matematikte ve fen bilimlerinde temelden alıp üstüne böyle temel, kolay, orta, zor şeklinde gidiyor. Bu kitapta aynen öyle. Matematikte konuyu öğrendin. İşte mesela şu kitaplardan birinden etkinlik kısımlarını çözdün. Artık ben test çözmeye başlayayım. Kendimi de yavaş yavaş geliştireyim. Motivasyonum düşmeden devam edebileyim diyorsan heh, işte bu kitap o kitap. Kolay, orta, zor şeklinde gidiyor ve senin motivasyonunu kırmayacak tarzda kitap oluyor bu kitap. Şimdi e, hız yayınlarının da şöyle bir avantajı var arkadaşlar. E, bir kitabın içerisinde hem kolay hem kolay, orta, zor yeni nesil soruları gördüğün için eğer bir soru bankası alma hakkın varsa bundan yana kullanabilirsin diyebilirim senin için. Şimdi ben e, yeni nesil sorulara geçiş yapmak istiyorum. Çok da gözümü korkutmak istemiyorum diyen var ise o zaman da hemen karşımıza Tonguç Yayınları'nın arkadaşlar yediden sekize e, soru bankasını kullanabiliriz. Burada avantaj olarak karşımıza şu çıkıyor. Sorular gerçekten arkadaşlar çözülebilir yeni nesil sorular. İnsanı böyle birazcık yüreğini okşayacak tarzda ya ben yeni nesil matematik yapabiliyorum e, havası kazandıran bir kitap, incecik zaten. Bu yaz tatilinde çok rahat bitirilebilir. Ben şimdi yaz tatilinde size bir kombinasyon yapacağım. Bak şimdi. L G S Lise hocamın kitabı, Solomat kitabı, K R Akademi'den çıkardı. Bu öğretmen e, bu kitabı yirmi sekiz günde e, kendi YouTube kanalında arkadaşlar yirmi sekiz günde e, konu anlatımları yaparak soruları çözüyor. Sorular, videolar sanırım bir bir buçuk saatlik videolar ve gerçekten ama bu kitap sayesinde birinci dönem matematiğin hepsini bitirmiş oluyorsunuz. Birinci dönem matematikte bitirdikten sonra bak buradan yeni nesil sorular çözerek böyle kendini geliştirebilirsin. Böyle bir kombinasyon yapabilirsin kendine. Şimdi bu kitap sayesinde birinci dönem konularını bitirip yeni nesil sorular çözebilirsin. Ya da hız yayınlarının kolay, orta, zor sorularını çözerek birinci dönem matematik konularını yerine oturtabilirsin. Öğretmenimiz bizim için tam böyle bir ayda otuz günlük planla yeni nesil soruları da çözdürerek kolay, orta, zor şeklinde L G S, matematik sekizinci sınıf birinci dönem konularını bitirtiyor. Düşünsene, okula başladığında sen birinci dönem matematik konularının hepsini bitirmiş oluyorsun. Bu çok iyi bir şey. Bence o videolara da bakın derim arkadaşlar. Şimdi konu anlatım kitap aldık. Soru bankası çözdük. Şimdi başarı düzeyimizi ölçmemiz lazım. Her konudan, her dersten bir anda da branş denemesi çözemiyoruz. Çünkü branş denemesi dediğimizde birinci ünite, ikinci ünite, üçüncü ünite birer arada, bir arada olabiliyor. Bu da bizim e, sınav çözerken, soruyu çözerken ya ben bu konuyu daha bilmiyorum deyip branş denemesini şöyle kenara atmamızı sebebiyet veriyor. Hemen karşımıza orada ne çıkacak? Bu eksikliği kapatabilmek için kazanımları tek tek deneme halinde çözebileceğimiz bir set. Şimdi bu setin şöyle bir avantajı var. Bu otuz altı haftalık bir set. Çünkü senin ne var? otuz altı tane kazanımın var. Bu kazanımlar doğrultusunda her hafta bir tane deneme olabileceksin. Mesela okulda seksen bir on bir kazanımını gördüm. Tamam, seksen bir on bir kazanımı neymiş? Verilen pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulur. Pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarının üslü ifadelerini çarpım şeklinde yazar demiş. Bak şunu alıyorsun, tamam mı? Sen bu kazanımı gördün, bu konuyu öğrendin ama yirmi soruda nasılsın? Yani yirmi sorudan kaç doğrum var? Yeni nesil soruları çözebiliyor musun? Hangi noktada eksiğin var? Sana bu denemeler söylüyor. Benim sana tavsiyem, e, gerçekten şöyle güzel bir hedefin varsa her ders için fen, matematik, Türkçe, inkılap, din kültürü, İngilizce hepsinden şöyle bir kazanım denemen mutlaka olsun arkadaşım. Çünkü haftalık olarak eksiklerini görmen ve bu eksiklerine yönelik çalışmalar yapman bizim için önemli. Ve matematikte şu yanılgıya sakın düşme. Ya ben şimdi soruları eksik çözdüm, işte çok da başarılı olamadım, yirmi sorudan on tane doğrum var, olmaz bu iş, sakın deme. Tamam mı? Senden istediğim şey şu. Özellikle de matematik dersi için bunu yüzde yüz yap. Bak lütfen, eğer güzel bir hedefin varsa, ya ben sene sonunda iyi bir liseye yerleşeceğim arkadaş diyorsan, matematikte çözemediği soruları arkadaşlar şöyle bir tane defter alın. Sıradan bir defter. O deftere kesip birleştirip yazın arkadaşlar. Mesela bir tane soruyu çözemedin, tamam mı? Yapıştır abi buraya. Kes, yapıştır. Çözümünü git Q R'dan öğren. Altına çözümünü yaz. Ya da işte dershaneye gidiyorsan, özel ders alıyorsan ya da okuldaki öğretmenine sor. Çözümlerini yaz. Bir tane matematikte çözemediğim sorulara bir araya getirdiğin defterin olsun. Bak, başarı buradan gelir. Yapabildiğin sorular tamam, bingo, onlar cepte. Ama yapamadıklarını ne yapacağız? Hı? Yapamadıklarımızı da öğrenmemiz gerekiyor, tamam mı? Eğer bu dediklerim adımlara dikkat edersen bence matematikteki netlerin gayet de güzel olur. Unutma, L G S'yi aslında sıralamamızı belirleyen üç temel ders var. Matematik, fen bilimleri ve Türkçe. Tabii ki diğer dersler de çok önemli ama bu derslerin puan aralığı daha yüksek olduğu için söylüyorum. Diğer derslerden de hiçbir şey yapmazsan tabii ki de bu sınav yine olmaz arkadaşlar. Hepsini bir arada götürmemiz gerekiyor. Ki bildiğin üzere L G S dediğimiz sınav sıralama sınavı. Puan sınavı değil. Bu yüzden ne kadar çok gayret gösterip soru çözersek, ne kadar çok soru tarzı görürsek o kadar bizim için faydalı olur gençler. Buradaki tüm kitapların hepsi tavsiye niteliğindedir. Asla reklam değildir. Kendim de koçluk verdiğim öğrencilerde kullandığım kaynaklar. İşte bugün L G S, L G S matematik için ağzımız fena alışmış. Kaynak önerisinde bulundum senin için. Bir sonraki konu, videonun konusu ne olsun İstiyorsan yorumlar kısmında benimle belirtebilirsin. Umarım bu kitaplardan çok fayda görürsün. Seni çok sevdiğimi ve önemsediğimi asla unutma. Bu videoyu beğenip arkadaşlarına paylaşırsan beni çok çok mutlu edersin. Kendine iyi bak.